Sopi.
Buyur Ahmet Ağa.
Bu işi Hızır yaptı.
Ne alakası var Ünal Bey? Öleni kalanı Hızır'dan biliyorsunuz.
Çünkü ben devletle anlaştım. O da bunu öğrendi ve işi bozdu.
Nasıl anlaştın?
Nevzat denilen o adamla el sıkıştım.
Ya senin anlaşman Mahmud'u verecekler, Viktor'la savaş bitecek değil miydi?
Yılmaz, ben böyle kötü bir anlaşma yapar mıyım?
Anlaşmanın bizim bilmediğimiz kısmı ne?
Hainlerin hepsi yok edilecek. Viktor denilen adam cehennem olup gidecek. Hızır'ın arkasındaki destek kesilecek.
Ben Hızır olsam, bunu öğrensem, bu anlaşmayı bozmak için elimden geleni yaparım. Ahmet'e sık derim.
Ya adam hepimizin önünde bu cenazede kimse bir şey yapmayacak dedi. Ahmet de gözümüzün önünde bir delilik yaptı, adama sıktı. Hani bu işin anlaşmalarla, istihbaratlarla ne alakası var?
Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Ama bu anlaşmayı bozan her kimse cezasını çekecek. Başta o Ahmet denilen hadsiz bana sormadan benim olduğum yerde adam öldürmek neymiş?
Bana onu bulun. Heh. Tipiyle ateşi de buraya çağırın.
Hızır'ı?
Hızır'ı isteseydim, tipi, ateşi, Hızır'ı derdim.
Ünal Bey, Hızır'ın suratını görseniz dersiniz ki Ahmet'i yakaladığı yerde kesecek.
Ben o yüzü çok gördüm biliyorum. Siz görmüyor musunuz? Bu planı Hızır yaptı diyorum.
Niye yapsın Ünal Bey? Hadi yaptı. Niye bizden saklasın?
Bana söylememeniz için.
Tamam o zaman. Sana dedim ki Hızır'ı da çağıralım. Çağırsaydın ona da sorsaydın. Adamlar yok diyor, yalan mı söylüyor?
Yalan söylemiyorlar. Ama doğruyu bilmiyorlar.
Gerçekten Şahin Ağa'nın dediği gibi sensin Ünal Bey.
Bak, işte o bunak biliyordur.
Vallahi o da oradaydı. Hızır'a döndü dedi ki Ahmet senden habersiz nasıl böyle bir şey yapar aklım almıyor.
Söyledim. O bunak biliyor dedim.
Diyelim ki öyle. Planı Hızır yaptı.
Yapmadı. Dadaş. Yapmadı.
Bir dakika aga. Diyelim ki yaptı.
Ünal Bey.
O benim planlarımı bozup plan yapıyorsa ben de gidip onsuz Viktor'la anlaşırım. Benimle misiniz, değil misiniz?
Ortada plan milan yok Ünal Bey. Hele bir Ahmet Dadaş ortaya çıksın. O zaman işin aslını astarını öğreniriz. Sonra Hızır'la mıyız? Sizinle miyiz? Tek miyiz anlarız.
Eğer bu Hızır'ın planıysa şimdi cevap verin. Benimle misiniz? Değil misiniz?
Hızır'ın planıysa ve bizden sakladıysa şahsi demektir. Siz daha önceden şahsi davrandığınızda Hızır'ın yanında yer aldım. Aynısını o yapıyorsa sizin yanınızda yer alırım.
Ben zaten senin yanındayım.
Agam neredeyse ben oradayım.
Baş tacısın Dadaş. Ben Hızır ne yaparsa ondan yanayım. Ama benden bir şeyi sakladıysa işte o zaman çok bozulurum. Ve ben bozulduğum zaman da günde bir kere bile doğruyu göstermem. Hepten bozulurum.
Bir şey soracaksan bana sor Ünal Bey. Ne demek tipiyle ateşi çağırıp Yılmaz'la Özer'in yanında benden yana mısınız, ondan yana mısınız diye hesap sormak.
Teşekkür ederim Hızır. Bunu öğrenmek istemiştim. Öğrendim. Belli ki senden yanalar. Hemen gelip sana anlattıklarına göre.
Sorun senin benden yana olmaman. Sen de benden yana ol, ben de sana teşekkür edeyim.
Ben senden yanayım Hızır. Senden yana olmasam gidip devletle anlaşmalar yapmaya çalışır mıydım Hızır? Senin çocuğunu kaçırdılar. Devletle uzlaşmaya çalıştım. Ben evlat acısı çektim. Sen çekme diye.
Anlamadım. Çocuğu biz bulduk Ünal Bey. Siz devletle nasıl bir anlaşma yaptınız?
Dostunuz dostum, düşmanınız düşmanımdır anlaşması yaptım. Ortak dostlarımız bunu sana iletmediler mi Alparslan'cığım?
Hayır, CIA ile görüşmedim. İletmediler.
Hı.
Affedersiniz. Meseleler yine şahsi konuşuluyor. Mesele şu an Ahmet ve ona ne olacağı.
Ölecek. Ne olacak?
Yok ya. Nasıl söylüyor? Kim söylüyor bunu?
Her şeyin bir bedeli vardır Hızır. O Ahmet hadsizi benim olduğum yerde Suphi'ye sıkarken bunu biliyordu. O bilmiyorduysa bu planı sen yaptığın için sen biliyor olmalıydın.
Ahmet'i vuracak hadsiz daha anasından doğmadı Ünal Bey. Bu konuyla ilgili Ahmet'e biri bir şey yapacak olursa hepinize alenen söylüyorum. Alenen düşmanlık ederim.
Bütün pazarlıklar yapılmış Hızır Reis. Yani Ünal Bey bir karar verdiyse lider olarak liderin kararına uyulmalı.
Ben o pazarlıkta yokum Yılmaz Bey. Ünal Bey beni de otorite kabul edecek, benimle de pazarlık yapacak. Niye mi? Cenazede, en sevdiğim arkadaşımın cenazesinde herkesin gözünün önünde çatır çatır adam vurdurduğum için.
Pazarlık az ya da çok kâr etmek üzerine olur. Zarar üzerine pazarlık olmaz. Ticarette amaç kâr etmektir. Şimdi bana zarar ettirmeyecek pazarlığı nedir Hızır?
Ahmet'e kimse dokunmayacak.
Ben bu az zararı karşılarım. Ama sen de az zararı karşılayacaksın. Ahmet'i devlete teslim ederek.
Ederim.
Ünal Bey, dostlarınızla anlaşmanızda ve bunu kabul etmenizde bir mahsur yok anlaşılan. Peki bu durumu düşmanlarınıza nasıl kabul ettireceksiniz?
Düşmanlığı yok ederek, aynı masaya oturarak.
Ne masası masa mı kaldı Ünal Bey?
Yeniden oluşturdum Hızır. Masadan kalkanlarla birlikte Viktor'a dedim ki, gel masaya otur, birlikte ticaret yapalım.
Viktor, Ender, İlker, Refik, Toprak.
Evet, ticarete kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Nasıl bir dost düşman anlayışın var? Bu adamlar bize ihanet etti. Kurşun sıktılar.
Biz de onlara sıktık.
İhanet diyorum.
Ben de sana güven demiyorum Hızır. Ticaret diyorum.
Ünal Bey bunu yaparak bütün devletlerin üstümüze gelmesini engelliyor Hızır Reis.
Her türlü pazarlığı yapın. Sonra Hızır gizli iş çevirmiş olsun.
Var mısın yok musun?
Ünal Bey bilirsin. Ben düşmanlarımın gözüne bakarak konuşmayı severim. Zahmet etmiş masayı toplamışsın. Varım. Ama o masaya Ahmet'in yerine İlyas oturacak vekil olarak.
Ahmet cezaevinde de olsa ticarete devam edecek.
Buna hayır derdim. Ama Ahmet için değil, İlyas için. Çünkü ona karşı özel bir husumetim vardı. Ama Esra aradı. Ben yanlış anlamışım. İlyas masummuş dedi. Benim için uygundur.
İlk toplantı ne zaman?
Bu akşam.
Ahmet toplantıya gelecek. Orada hiç kimsenin düşmanlık etmeme garantisi verilecek. Ondan sonra devlete teslim olacak.
Gör Özer, gör. O hadsiz şişko Ahmet için Hızır'ın yaptıklarını gör. Yılmaz, aynını senden de bekliyorum.